Tarık. doksan.
doksan mı? Yok artık gençler!
Evladım sen ne seviniyorsun lan? Geç otur bakayım yerine. Tarık dedim ben.
Pardon hocam, bir an Sinan dediniz sandım. Gerçi benim doksan almam şart değil. Arkadaşlarımın başarısıyla da övünebilen bir insanım. Helal koça be, doksan almış. Aferin, aferin. Tarık'ın kağıdında ne gördüysem aynısını geçirdim kağıdıma.
Higuita. Sıfır.
Nasıl olur ya? Tarık doksan almış. Hocam işlem hatası yapmışsınızdır siz. Bir daha bakın bence.
Ulan nasıl işlem hatası yapmış olabilirim? Sıfır diyorum oğlum, sıfır. Neyle neyi toplayacağım da sıfır elde edeceğim. Sorulardan bir tanesine eksi puan vermem lazım. Adam matematik öğretmenine işlem hatası yapmışsınız dedi ya.
Hocam kağıdıma bakabilir miyim?
Geri zekalı. Geç bak.
Hocam kağıdımı uçak yapmışsınız.
Değerlendirelim dedik. Sana kalsa komple ağaç israfı.
Hocam bir de susam var bunun üstünde. Galiba simit yemişsiniz üzerinde ilk önce.
Evladım, dikkatlice bakarsan onun üzerinde bir yerlerde mutlu bir çay tabağı izi bile bulabilirsin.
Evet var hocam.
Çay simitsiz gitmiyor.
Kenarları da yırtık, koparmışsınız biraz.
Yavrucuğum, anam perdeleri takarken e, kapamayı kırmış da bana dedi e, kornici tutturmak için bir kağıt veriversene dedi. Ben de senin kağıdından yırtıveriverdim, veriverdim.
Hocam bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Açık olun lütfen. Ben size ne yaptım ya? Hem çalışıyorum hem okuyorum. Bir de siz vurmayın bana ya.
Ağlama lan! Lan kovulduğunu bütün mahalle konuşuyor. Sepetlemiş seni Sezai Bey.
Arkadaş ne dedikoducu mahalle olduk ya. Konuşulacak başka hiç mi konu kalmamış da beni konuşuyorsunuz? Ben bir garip Sinan'ım. Siz benden ne istiyorsunuz ya?
Ağlama lan! Ne yapıyorsun? Muhtarlığa adaylığını mı koydun? Oğlum sen A grubu değil misin?
Yok hocam, sıfır R H pozitifim ben.
Ne dedim onu? Evladım onu mu soruyorum ben sana? Sınav grubun A mı B mi? Ben sana A grubu sorularını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin.
Ha, grup mu vardı sınavda? Hocam bu resmen komplo ya. Tuzak kurmuşsunuz, ayıp değil mi? Ayrımcılık bu bildiğin. Kime göre A, kime göre B?
Bağırma lan! Kimden çektin lan kopyayı? Söyle. Ona da sıfır vereceğim.
dokuz yüz olurum o zaman. Oha süper. Hocam hiç mi kızmadınız ya? dokuz yüz aldım lan matematikten.
Evladım ben matematikten bu kadar anlayıp da gerisini getiremeyen bir tane daha gerizekalı görmedim lan! Delirttiniz beni be! Çağırın velilerinizi. Toplantı yapacağım.
Gelmiyorlar hocam. Ben öğrenciyken bu kadar okula gitmedim dedi babam. Hem ne yapacak, karnem verecek lan hoca bana dedi.
Böyle mi dedi lan?
Öyle dedi.
Hocam, ben bu Sinan'la Tarık'ın köyden akrabasıyım. İkisiyle bir konu hakkında görüşebilir miyim? Acil.
Hmm.
Gideyim mi hocam?
Olmaz. Bu ikisi akraba değil ki. Sen nereden ikisinin birden akrabası olacaksın?
Paf! Diyecek hiçbir lafım yok hocam. Kilitlediniz beni. Hoca dediğim böyle olacak çocuklar. Değerini bilin. Öğretmenlerinizin değerini bilin. Çıkışta da gelin beni bulun. Konu çok acil, önemli. Hocam yemin ediyorum müdür olacak insansınız.
Müdürüm zaten.
<laughs> Herif paso beni bozuyor ya. <laughs> Allah Allah.
Geç bakayım lan yerine. Otur bakayım sen de. Evet çocuklar.
Hocam, sırf meraktan soruyorum.
Kapıyı kapatır mısın?
Tabii kapatayım. Biriyle anne tarafından akraba, diğeri babamın akrabası olsa, ben de annemle babamın ortak kesişim kümesi olduğuma göre ikisinin de akrabası olmaz mı?
Olur. Aferin. Yıldız.
Yes be!
Yes.
Hocam aslında bende zehir gibi korkunç derecede bir zeka var ama aklım hep haytalığa çalışıyor.
Var sende bir şey. Sevdim seni.
Sağ olun hocam.
Gel arada.
Ara ara uğrayayım mı?
Uğra.
Uğramayacağım. Gördünüz mü lan? Ben en büyüğüm. Akraba problemini de ben çözdüm.
Bitti mi?
Bitsin mi?
Çık.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Uğra. Evet çocuklar.
Seyirciler hazır mıyız?